Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün masamda iki tane çok özel misafirim var. Vivo'nun X Flip'i arkadaşlar baktığınız zaman burada ve bununla beraber X Fold iki serisi de yine şu anda masamızda. Diyeceksiniz ki abi bu telefonlar Türkiye'de satılmıyor. Bu arada telefonları yasal olarak bunları her videoda söylemem lazım. Bize Vivo Türkiye tarafından bu telefonlar gönderildi ve herhangi bir şekilde sponsoru falan filan bir proje içeriği falan filan da değil arkadaşlar. Tamamen benim çok fazla merak etmemden dolayı sağ olsunlar katlanabilir telefonlarını gönderdiler. Ben de e, açıkçası bunlarla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Artık her videoda bu açıklamaları yapacağım arkadaşlar. Maalesef bunları yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bu iki telefon da Türkiye'de satılmıyor ve yine diyeceksiniz bana abi Türkiye'de satılmayan telefonu niye inceliyorsun diye. Şimdi bunlar Türkiye'de şu an satılmıyor ama yani X Fold üç belki Türkiye'de satılabilir ya da bunun Flip'in arkadaşlar ikinci versiyonu belki Türkiye'de satışa sunulabilir. Biraz açıkçası sizlerin de bu noktada telefonlara olan ilgisiyle alakalı olduğunu düşünüyorum bu işin. Umarım Vivo önümüzdeki dönemde amiral gemisi telefonlarını Türkiye pazarına satışa sunar. Çünkü baktığınız zaman Vivo yani sadece orta segment telefon üretiyormuş gibi bir algı insanların kafasında oluyor ama böyle bir algı kafada oluşmasın diye de açıkçası Vivo'da, Vivo Türkiye'de sağ olsunlar bu tarz telefonları, bu tarz dediğim gibi gerçekten çok özel telefonları biz basın mensuplarıyla paylaşarak deneyimlerimizi sizlere aktarmanıza vesile oluyorlar. Şimdi katlanabilir telefon pazarı açıkçası yani biraz ilginç bir pazar. Şimdi bakın ben bu böyle kitap şeklinde e, katlanabilir telefonlara birçok marka bunları böyle tanıtırken farkındaysanız yani böyle iş e, telefonuymuş gibi tanıtıyorlar. İşte maillerinizi açıyorsunuz. İşte maillerinize bakarken işte bir mailin üstüne tıkladığınızda yan tarafta işte maillerinizin içeriğine bakabiliyorsunuz, kaydırıyorsunuz. İşte bununla beraber işte ajandaymış, takvimmiş, şuymuş, buymuş, maillerin dediğim gibi çok daha rahat bir okunabilmesi sağlanıyor. Bununla beraber farklı farklı pencerelerde arkadaşlar uygulamalar açmak mümkün. Ama benim için yani bu telefon, yani özellikle şu telefon, bakın Flip için söylemiyorum onu ama şu Fold telefonlar için söylüyorum bunu. Bu telefonlar benim için yani içerik izleme aleti. Yani bu çok net. Hani şu an görüyorsunuz zaten. Yani mükemmel bir ekran deneyimi bizlere sunuyor. Özellikle dediğim gibi yani İçerik izlemeyi seven bir insansınız. İşte Netflix'te dizi izleyeyim, bununla film izleyeyim, bununla beraber işte YouTube'da programları izleyeyim, YouTube, işte inceleme videoları izleyeyim falan diyen bir insansanız hakikaten bakın bu ürünler tek kelimeyle muhteşem. Çünkü kapattığınızda cebinize giriyor fakat açtığınızda sekiz inç civarında bir tablete kavuşuyorsunuz. Hakikaten bu anlamda çok başarılı. Bir de şimdi şu anda bir video getiriyorum sizlerin önüne, özellikle Fold serisiyle ilgili. Yani baktığınızda artık bir şey izlerken aradaki oluğun neredeyse görülmediğini görmeye başladık. Bu bence çok ama çok önemli. Çünkü, çünkü yeni nesil bir menteşe sistemi kullanılıyor ve bu sayede sizlerin de şu anda göreceği üzere özellikle bir içerik izlerken kesinlikle ama kesinlikle o oluk gözünüze hiçbir şekilde artık takılmıyor. Vivo'yu da bundan dolayı tebrik etmek lazım. Özellikle dediğim gibi hem Flip için söylüyorum bunu hem de Fold iki için söylüyorum. Kapattığınız zaman menteşeden karşı tarafı görme gibi bir durumunuz söz konusu değil. Bu da bence yine her iki telefonda alameti farikalarından bir tanesi. Bununla beraber katlanabilir telefonlar, özellikle Fold serisi için söylüyorum arkadaşlar. Bakın Flip serisi için söylemiyorum. Fold serisi için bence katlanabilir telefonlar bir hani böyle oyun merkezi denilebilir ya da el konsolu diyebiliriz. Çünkü oyun deneyimi bambaşka bir durumda. Özellikle Fold serisi için tabii ki bunları söylüyorum. Yani açtığınız zaman arkadaşlar yani mükemmel bir ekran deneyimi bizlere sunuluyor. Kapattığınız zaman da arkadaşlar ana ekranda da oyunu oynayabiliyorsunuz. Bakın bu konuda da problem yok. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Fakat arkadaşlar kim ne derse desin ana ekranla oyun oynama deneyimi bu telefonda bambaşka bir durumda. Şimdi Vivo X Fold ikide arkadaşlar Snapdragon sekiz Gen iki Yonga seti kullanılıyor ve bir sizinle video paylaşmak istiyorum. P U B G'nin grafik ayarlarına baktığınız zaman ben doksan F P S'in olabileceğini düşünmüştüm ama olmadı. Açıkçası ya bir driver sorunu yaşıyor telefon. Çünkü yani bu telefon Çin telefonu, global bir telefon değil. Biz biraz tabii ki dışarıdan arkadaşlar bu A P K dosyalarıyla P U B G'yi yükledik ve sanıyorum bu tarafta bir problem var. Yoksa normalde Snapdragon sekiz Gen ikinin çok daha üst ayarlarda bu oyunu oynatması lazım. Ama Call of Duty gibi bir oyundaysa yani muhteşem bir deneyim bizlere sunuluyor. Ben o yüzden genellikle bu Fold serisi, yani kitap şeklinde kapanan arkadaşlar bu telefonlarla ilgili bu telefonların oyun konsolu ya da bununla beraber bir içerik izleme platformu olduğunu belirtmem lazım. Şimdi daha önce de açıkçası Fold serisi telefonları incelemiştik. Bu telefonda da baktığınız zaman bir Instagram sorunu var. Instagram'da arkadaşlar açıyorsunuz, hiçbir problem yok. Yani bütün hikayeleri görebiliyorsunuz, bütün içeriklere bakabiliyorsunuz. Fakat hikaye tarafında baktığınız zaman hikayeler tabii ki on sekize dokuz formatında paylaşılıyor. Fakat bu telefonlarda dörde üç ekran olduğundan dolayı arkadaşlar ana ekran hikayelerde alttan ve üstten kesmeler oluyor. Dış ekrana geçtiğiniz zaman da dış ekrandaki dış ekrana geçtiğiniz zaman da iç ekrandaki görüntüyü bir şekilde ön tarafa upscale edemiyor. Daha sonra Instagram'ı tamamen kapatıyorsunuz. Yeniden açıp hikayeye girdiğiniz zaman dış ekranda asıl o zaman görüyorsunuz hikayeyi. İç ekrana geçtiğinizde ise arkadaşlar yine hikayenin alttan ve üstten kesildiğini görüyoruz. Ben hep söylüyorum yani Google maalesef ki maalesef yani katlanabilir telefonlarla ilgili, tabletlerle ilgili, katlanabilir telefonlarla ilgili Henüz hala yazılımı güncelleyebilmiş değil. Yani bu kadar başarısız nasıl oluyorlar? Her şeyleri varken gerçekten de Google tarafını çok merak ediyorum. Nasıl bu kadar başarısız olabiliyorlar? Şimdi ekran tarafına falan çok girmeyeceğim. Yani özelliklere G S M Arena'ya falan girerseniz de çok net bir şekilde oradan özellikleri göreceksiniz. Ekranlarla ilgili çok fazla bir şey söylemiyorum. Yani özelliklerle ilgili çok fazla bir şey anlatmak istemiyorum. Sadece biraz kameralardan bahsedeceğim. Fold iki serisine baktığımızda elli megapiksel bir ana kamera var. f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip. Bu arada da arkadaşlar tabii ki Fold iki ile çektiğim örnek görselleri de şu anda sizlerle paylaşıyorum. Ana kamera tek kelimeyle muhteşem. Yani zaten Vivo'nun artık böyle kötü fotoğraf çeken bir telefonu var mı bilmiyorum. Yani baktığınız zaman Y serisi de muhteşem fotoğraflar çekiyor. Zaten işte V serisi de muhteşem fotoğraflar çekiyor. E bakıyorsun abi X serisine. X serisi oldum olası zaten tek kelimeyle muhteşem fotoğraflar çekiyordu. Bu tarafta en ufak bir şekilde sorun yok. Hem gece hem gündüz mükemmel fotoğraflara imza atabiliyorsunuz. Bununla beraber on iki megapiksel kırk yedi milimetrelik bir telefoto lens var. Yani bu kırk yedi milimetrelik telefoto lensler hani yani ne kadar telefoto? Ya tamam elli milimetreye biz telefoto falan diyoruz ama yani çok da dediğim gibi aslında telefoto mikro mu demek lazım bilemiyorum artık ama ya benim için telefoto lensler arkadaşlar bir kere yani yetmiş milimetreden başlar ki minimum, yani benim için açıkçası yetmiş milimetre bile telefotoya demiyorum ben. Baktığınızda benim için doksan milimetre telefoto lens oluyor. Çünkü o tarafta artık yetmiş milimetrelerde biraz periskop lenslere de geçiş yapabiliyoruz ama burada dediğim kırk yedi milimetrelik bir telefoto lens kullanılmış. Bu da tabii ki bizim iki x optik zoom yapmamızı sağlıyor. Bununla beraber bokeh fotoğrafları da tabii ki bu kamerayla çekiyoruz arkadaşlar, portre fotoğrafları. Telefonlarda olmazsa olmaz on iki megapiksel ve on altı milimetrelik yüz sekiz derecelikte bir geniş açı sensörü yer alıyor. Tabii ki Zeiss destekli bir kamera var arkadaşlar burada. sekiz K ya çekim var ama çok önemsediğim bir açıkçası durum değil. Artık dört K'da yüz yirmi F P S'lerin verilmesi lazım ki hatırlarsanız bu telefonlar zaten daha önceden verilmişti. Artık dediğim gibi dört K'da bu yüz yirmi F P S'leri bizim görmemiz lazım. Firmalar enteresan bir şekilde bu sekiz K'ya abanmış durumda. Ama benim için dört K'da yüz yirmi F P S daha önemli. Fold ikinin ön tarafında on altı megapiksel f iki nokta beş diyafram değerine sahip bir, e, selfie kamerası var. Yani bu kameralarda açıkçası yabancı olduğumuz bir kamera değil. Başarılı bir performansa imza atılıyor bu tarafta da. Selfie kamera tarafında da Fold ikinin oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Pil tarafında ise arkadaşlar lityum polimer bir pil var. dört bin sekiz yüz miliamperlik bir pil gücü var arkadaşlar. Ya burada açıkçası katlanabilir telefonların yani bu pil tarafında yani bir tık daha fazlasını sunmaları lazım diye düşünüyorum. dört bin sekiz yüzden daha ziyade böyle beş bin beş yüz beş bin altı yüz miliamper pilleri artık yani çıkılması lazım diye düşünüyorum. Özellikle yani sekiz inçlik arkadaşlar ekrana geçiş yaptığımızda burada pil tarafında tabii ki eğer öyle kullanıyorsanız telef-, telefonu handikap yaşayabilirsiniz ama dış ekranda herhangi bir sorun yaşamayacaksınızdır. Buradaki en güzel detaylardan bir tanesi ise yüz yirmi watt hızlı şarj desteğinin bu telefonla beraber bizlere sunulması. Yani yirmi altı dakikada telefonu sıfırdan yüzde yüze kadar şarj edebiliyorsunuz. Bu da bence güzel detaylardan bir tanesi. Her iki telefon da kutudan Android on üç ile beraber çıkıyor arkadaşlar. Yani bu tarafta bir sorun yok ve iki telefonda bence hızlı bir şekilde Android on dört ve Android on beş güncellemeden alacaktır. Zaten Vivo orta segmentte bile iki yıl Yani güncelleme desteği veriyor. üç yılda Android güvenlik güncelleme desteği sunuyor orta segmentlerde. Hatta orta alt segmentlerde bile Vivo Y yirmi iki S'te mesela öyle bir durum var. E şimdi bu telefonlarda iki yıldan daha fazla güncelleme alacaktır. Yani bu telefonları aldığınız zaman çok daha uzun süreli kullanma imkanı sahipsiniz ama e, iki telefonda global versiyonu benim bildiğim kadarıyla yok. Onun da altını çizelim. Yani bu telefonları alıyorsanız benim yaptığım gibi dışarıdan işte Google Play Store'un A P K'sını kuracaksınız falan filan. Böyle küçük detaylar var. Şimdi Vivo X Flip ile beraber de geldi. Yani beklenen bir şeydi. Çünkü Fold iki var. Yani bu ikinci nesli e, Flip serisi yoktu açıkçası ve Flip serisinin dış ekranını büyütülmüş bir dış ekranla beraber gel. Gerçi şimdi artık bunun da daha üzerinde ekranlar çıktı ama ekranların dış tarafta büyümesi oldukça güzel. Çünkü bu dış taraftaki ekranların büyümesiyle beraber iç taraftaki ekranların e, ihtiyaç daha da azalıyor. Gelen bildirimleri buradan konuş, e, cevaplayabiliyorsunuz. Bununla beraber hatta selfie bile çekseniz arkadaşlar, fotoğraf bile çekseniz buradan halledebiliyorsunuz. E bunlar çok güzel detaylar. O yüzden iç ekrana çok fazla ihtiyaç duymadığınızdan dolayı pil tarafında ki Flip telefonlar her zaman için pil tarafında hep bir soru işareti vardır sonlarında. Ama dışarıda bulunan bu üç inçlik ekran sayesinde arkadaşlar tabii ki kullanıcı deneyimi arttırılıyor. Bu sayede pil konusunda problem yaşamanızın önüne geçilmiş oluyor. Vivo X Fold ikide Snapdragon sekiz Gen iki var dedik ama bu telefonda Snapdragon sekiz Plus Gen bir var. Ya oyun tarafında falan artık hani bu Yonga setine bir şey söyleyecek halimiz yok. Ya baktığınız zaman geçtiğimiz yılın açıkçası amiral gemisi bir Yonga setten bahsediyoruz. Muhteşem bir oyun deneyimi Vivo X Fold ikide olduğu gibi aynen Vivo X Flip'te de bizlere sunuluyor. Bu tarafta kafanızda bir soru işareti olmasın. Ama tabii ki dış ekranda arkadaşlar oyun oynayamıyorsunuz. Oyun oynayacaksanız mutlaka iç ekranı açmanız lazım. İç ekranda altı nokta yetmiş dört inç boyutunda bir ekranımız var. iki bin beş yüz yirmi bin seksen piksel ve baktığınızda arkadaşlar yüzde seksen dört nokta yedilik ekran kas oranı var. Şunu da söylemekte fayda var. Yani bir sonraki nesilde bence Vivo X Flip ikide ben eminim ki ekran kas oranı bir tık daha artacaktır diye düşünüyorum. yüzde seksen sekiz, yüzde doksanları mutlaka mutlaka bunun dayanması lazım. İç ekran tabii ki L T P O AMOLED bir ekran ve bir milyar renk desteğine sahipken dışta üç inç bir ekran olduğunu söyledim ve bunun da arkadaşlar AMOLED bir ekran olduğunun altını çizelim. Kamera tarafında ise Vivo X Flip'te arkadaşlar elli megapiksel bir kamera var. Aynen X Fold ikide olduğu gibi zaten baktığınız zaman tüm teknik detaylar aynı. bir bölü bir nokta kırk dokuz inçlik bir sensörle beraber geliyor. Yani burada ana kamera arasında bir fark var dersek yanlış bir şey söylüyoruz. Bununla beraber yani geniş açı sensöre baktığım zaman da yine on iki megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip bir geniş açı sensör görüyorum. on altı milimetre ile beraber geliyor. Yani geniş açı sensörde sadece ve sadece f iki nokta sıfır diyafram değerinden f iki nokta ikiye gelindiğini görüyorum. İkili bir kamera yapısı var. dört K'da otuz F P S çekiyor. Yani bence bu da bir handikap. Yani dört K'da altmış F P S niye çekmiyor diye adama sorarlar. Snapdragon sekiz Plus Gen bir bunu yapabilen bir işlemci. Daha fazlasını bu noktada sunması lazımdı diye düşünüyorum. Ön kamerada ise otuz iki megapiksel f iki nokta beş diyafram değerine sahip bir kamera, selfie kamerası var. Bu selfie kamerası da açıkçası bize yabancı olmadığımız bir kamera ve güzel işlere imza atıyor. Bu arada şunu söyleyelim. Yani E, X Flip'le çektiğim örnek görseli tabii ki sizlerle paylaşıyorum ama yani gece falan oldukça başarılı arkadaşlar. Yani Vivo hakikaten yani bu fotoğraf işini ciddi anlamda aştı. Video tarafında da bize daha fazlasını sunmasını Vivo'nun heyecanla ve ümitle bekliyorum. Aynen arkadaşlar, Vivo X Fold ikide olduğu gibi Zeiss destekli bir kamera ile beraber, sens, lensle beraber geliyor dersek daha doğru olacak. Pil tarafında ise dört bin dört yüz miliamperlik bir pil gücü var ve kırk dört wattlı hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Yani burada tabii ki ben biraz hani fiyat anlamında daha uygun fiyatlı olmasından mütevellit, yani böyle biraz daha kırpıldığını görüyorum ama abi şimdi dört bin dört yüz miliamper pil koyuyorsan abi buna da yüz yirmi watt ver ya. Yani burada hani orada yüz yirmi watt ver ki en azından yani bu telefonu alan insanlar e, şarj konusunda hiçbir şekilde sorun yaşamasınlar. Çünkü dört bin dört yüz miliamper pil gücü, evet telefonu dış ekranı ile beraber kullandığınızda tüm gün boyunca size yetebilir ama yani kim ne derse desin yani, yani daha hızlı bir şarj desteği bu telefonlarda sunulması lazım. Bu arada şöyle söyleyeyim, yani fiyat tarafında tabii ki farklı farklı fiyatlar var ama yani şunu söyleyebilirim ortalama, yani Avrupa pazarında arkadaşlar bu telefonlar gelirse Vivo X Flip'in sekiz yüz euro civarlarında olacağının altını çizelim. Vivo X Fold iki ise arkadaşlar bin üç yüz elli ile bin dört yüz elli euro civarlarında bir fiyat görüyorum. Gerçekten de pahalı telefonlar. Yani şu anda dolar bugün itibariyle yirmi altı T L'yi geçmiş durumda. Yani yirmi altı T L'ye doların geçmiş olduğu bir dönemde ben bir üreticiyi de ya bu telefonları niye Türkiye'ye getirmiyorsunuz ya, iyi getirseniz de Türkiye'ye falan diyecek halimiz yok abi. Çok net bir şekilde anlayabiliyorum. Çünkü telefonlar gerçekten de çok pahalı. E şimdi baktığınız zaman mesela Huawei Mate X üçü var. E yetmiş bin liraya satılıyor. Yani altmış dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya tele, değil mi? altmış dokuz bin dokuz yüz doksan, şimdi yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya çıktı. seksen bin liraya adamlar telefon satmaya çalışıyorlar. Ya hakikaten çok zor. Onu da çok net bir şekilde anlayabiliyorum ama satıyorlar mı diye soruyorsunuz. Abi satıyorlar ya. Yani belki inanmayacaksınız ama vallahi satıyorlar yani. O yüzden evet bu telefonları getirmek bir güç istiyor. Ama işte Vivo'da yani dünyanın en büyük üreticilerinden bir tanesi. Yani bu telefonları belli bir adette bile olsa Türkiye'ye getirip en azından belli mağazalara, mesela Zorlu mağazaya, işte Zorlu MediaMarkt mağazasına, işte İstinye mağazasına falan belki bunları koyarak, ben orta segment telefon yapmıyorum, bakın benim böyle alamet farkı inanılmaz ürünlerim de var diyebilmeli diye uzun zamandan beri söylüyoruz. Her iki telefonda çok başarılı olduğunu söylemek lazım. Umarım bu telefonlar kısa süre içinde Türkiye'de satışa sunulabilir diye umut ediyoruz, her zaman olduğu gibi, söylediğimiz gibi. Ben iki telefonu da çok beğendim. Kullanım tarafında yani ben biraz daha mesela Fold'cu değil de ben biraz daha Flip'çiyim abi. Yani bunu alıp da bak böyle çat diye böyle kapatıyorsun. Tamam mı abi? Kapatıyorsun bak küt. Yani hiç o kadar sağlam ki abi. O kadar sağlam. Ve bak bu telefon arkadaşlar bakın şöyle de duruyor bak. Bakar mısın abi? Bak şöyle duruyor. Menteşeye bak abi. Adamın yaptığı menteşeyi görüyor musun abi? Bak şu menteşeye bak. Biraz daha kapatın bakın. Bak şuraya kadar duruyor abi.
Şuraya kadar duruyor abi bu. Yani menteşe çok başarılı. Ki mesela bakın ben bunu böyle konuşurken şöyle konuşuyorum. Kapatırken de böyle konuşuyorum. Mesela çalıyor ya telefon bak. Tık böyle koyuyorum. Şöyle açıyorum. <laughs> Millet diyor ki ne oluyor diyor yani. Böyle alıyorum kapatıyorum bunu. Çok havalı ya. Acayip havalı yani bak. Mesela böyle telefon çalıyor. Bak şimdi telefon çalıyor. Böyle abi hafiften şöyle tırnağımı sokuyorum böyle araya. Efendim diyorum. Abi çok havalı oluyor. <laughs> Gerçekten çok havalı oluyor. Bu telefonları kullanmak hem havalı hem de oldukça inovatif bir durumla da bizleri baş başa bırakıyor. Benim iki telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.